Hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi İslami bir e, kanalda veya muhafazakar diyebileceğimiz bir kanalda e, hocamız şeyi anlatıyor, aileyi anlatıyor, ailenin önemini, işte aile ortamının e, oluşturulmasındaki e, ehemmiyetten e, bahsediyor. Fakat e, bundan bahsederken bir dakika içerisinde, bir buçuk dakika içerisinde dört defa, beş defa şey diyor işte, eğer bu ortamı yaratamazsak, eğer bu ortamı yaratamazsak, bu ortamı yaratamazsak, sürekli bu ortamı yaratamazsak diyor. Şimdi yaratma fiili yoktan var etmek, herhangi bir ana maddeye, yok, bir şey yok, bildiğin yok, adem diyoruz biz buna Arapçada. Yoktan var etme sadece Allahu Teala'ya aittir. Ona ait bir sıfattır. Yaratma sıfatı. Ne diyebilir? Aile ortamı, mutlu bir aile ortamı sağlayamazsak, güvene dayalı bir aile ortamı oluşturamazsak, işte muhabbete dayalı bir aile ortamını e, elde edemezsek gibi ifadeler kullanabilir. Ama yaratmak kullanılıyor. Halbuki Cenab-ı Hak buyuruyor ki e, putlar için Kur'an-ı Kerim'de len yehlugu zübaben ve lev içtema'u leh. O putlar, bazı insanların ibadet ettiği putlar bir araya gelse bir sinek yaratamazlar. Veya bir sinek onlardan tutup bir şey koparıp alsa onu geri alamazlar. Manasında mealinde ayet-i kerime var. Dolayısıyla yaratmak, yoktan var etmek sadece ve sadece Allahu Teala'ya mahsustur. Bu ifadeyi kullanmamız hiç doğru olmaz. Yalnız sadece Allahu Teala'ya ait bir sıfattır çünkü. Mesela ilim bilmek Allah'ın ilminde, Cenab-ı Hakk'ın ilminde sınır, nihayet yoktur. Ama insanlarda da ilmi sıfatı vardır. İnsanların, meleklerin, peygamberlerin ilmi sınırlıdır. Yani Cenab-ı Hak da ilim sıfatıyla muttasıftır. İnsanlar, melekler, cinniler de onun müsaade ettiği kadar bir ilim sıfatıyla muttasıftır. Ama yaratma sıfatıyla hiç kimse muttasıf değildir. Yani hiç kimse yaratamaz. Sadece Allahu Teala yaratabilir. Dolayısıyla bu sıfatı hocalarımızın veyahut da e, ilim erbabının kullanması hiç e, doğru olmuyor. İnşallah buna dikkat edilir. Hayırlı günler dilerim.